Üşüyorum. Bu yalnızlık denen illet üşütüyor yüreğimi. Anılarımı terk ediyorum her gece. Kalbimden koparamıyorum seni. Tel tel, acıya acıya kahrediyor beni sensizlik. Umutlarım devrik, gönlüm yıkık. Gittikçe esir oluyorum yalnızlığa. Sensiz geçen gecelerin sabahına uyanmak ne zor bir bilsen ne zor. Hasretin bağrımda yara, gözlerin gözlerime sürgün olmuş yar, sürgün olmuş. Aşk adına ne varsa terk edip gitmiş beni. Yalnızlık yoldaşım olmuş. Üşüyorum yar, üşüyorum. Yalnızlık dedim de sahi sen de üşür müsün geceleri? Avutamaz olur musun sen de yüreğini? Senin de yanar mı kalbin? Uğrar mı sana da yalnızlık? Sen de erir misin her gece benim gibi? Söylesene yar, sen de erir misin her gece benim gibi? Bu yalnızlık ki seni bana yazdıran, gözlerine bakmadan yazdığım her satır, bin ah ediyor şimdi. Sensizliğe mahkum olmuş yüreğimde bu kaçıncı bitişim? Hasretine bu kaçıncı şiirim? Dinmiyor sol yanımdaki yokluğunun sızısı, dinmiyor, dinmiyor. Ben her gece üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum. Ben her gece üşüyorum yar, üşüyorum.
Ben her gece üşüyorum yar, üşüyorum, üşüyorum.